Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Zeyd, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için Skoda bayisine geldim ve Skoda'daki bütün araçları çektim. Yani bir bayi incelemesi yaptım. Biliyorsunuz bizim serimizi. Yine artık Mayıs ayı fiyatlarını sizler için inceledik. 31 Mayıs'a kadar olan son fiyatları sizler için inceledim arkadaşlar. Artık son kampanyalar bunlar. Bütün araçları çektim. Kamiq hariç bütün araçlar vardı. Şimdi sizlere videoyu bırakıyorum. Videoya geçmeden önce bana sorularınız olursa buraya Instagram adresimi bırakıyorum. Bana buradan ulaşabilirsiniz. Umarım videoyu beğenirsiniz. Geçmeden önce şuradan kanala abone olursanız çok sevinirim. Hadi şimdi videoya geçelim. Video sonu değerlendirmemiz var. Kapatmayın. Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine Skoda'ya geldik ve şöyle bir showroom incelemesi yapacağız. Bütün bayiyi gezeceğim sizin için. Yeni bir bayi gezmesi artık 31 Mayıs'a kadar geçerli olan son fiyatları ve stokları sizlere söyleyeceğim. İlk talihlimiz Skoda Scala 1.0 Premium. Bu zamanında %50 ÖTV dilimine giren ama şu anda fiyatı 318.000 TL'ye kadar çıkmış. Benim elimde fiyat listeleri var. Şöyle hepsini not aldım. Söyleyeceğim sizlere. Normalde bu aracın 1.0 Premium'un fiyatı 288.000 TL'ye kadar iniyor arkadaşlar. 31 Mayıs'a kadar son fiyatları. Tabi biraz daha inebilir bu fiyatlar. Şöyle aracın biraz etrafında gezelim. Premium'da neler var neler yok. Bu arada Elite'i de 231.000 TL %50 ÖTV diliminde ve 1.5 Premium almak isterseniz ona da 320 TL veriyorsunuz. İsterseniz bir aracın farlarını ufaktan bir yakalım. Size de gösterelim. LED'leri nasıl yanıyor. Bakın bu şekilde LED kombinasyonları var. Scala'nın üzerine sislerimiz vesaire hepsi LED yanıyor arkadaşlar. Çarpışma önleyici radarımız da orada. Biliyorsunuz bayi gezmelerinde çok fazla detaya inmiyoruz. Araç 1.0 110 beygir ve 200 Nm tork gücü üretmekte. Şöyle söyleyeyim, 0-100'ü 10.3 saniye diyor. Siz onu 10 saniyeye kadar indirebilirsiniz. Bagaj hacmi de 467 litre olarak bizlere sunuluyor. Aynı Volkswagen T-Roc'ta olduğu gibiymiş bu da. Yan sinyal lambalarımız bunlar LED olarak yanıyor. Katlanır aynamız var. Etrafında gezelim. Yine arkada stop ledlerimiz. Bakın Scala'da Premium olduğu için böyle tabi. Elite'de bunlar halojen geliyor arkadaşlar. Yine gövde rengi spoilerımız da şurada ufak bir piyano black detay. Yine köpek balığı anten. Evet, genel anlamıyla bu şekilde. Geri görüş kamerası var mı bakalım? Hayır, geri görüş kamerası yok maalesef. Yine plakalık ledlerimiz de burada. Şöyle bagajını açalım. C segmentinde bir hatchback. Bagajı bu şekilde, dediğim gibi 467 litre. Şöyle gösterirsem.
Kapatalım bagajını. Dediğimiz gibi bayi gezmesi olduğu için çok fazla detaya inmiyoruz arkadaşlar. Şu arka camın kararmasını görüyor musunuz? Şimdi arka koltuklara bakalım. Ay, buralar güzel olmuş. Bunları beğendim. Bunlar sert geliyor. Bakın krom kapı kolları, tweeter hoparlörler. Şöyle göstereyim. İki tip, yarı alkantara, yarı kumaş koltuklar. Arkada menfezler var. Arkadan görünümünü alalım şöyle. Öne bakalım. Anahtarsız girişimiz yok. Ama katlanır aynamız var diye biliyorum ya. Dur bakalım. Evet, katlanır aynamız var arkadaşlar. Elektrikli de. Buralar bu sefer yumuşak, evet. Şöyle göstereyim premium'un içine. Elite'den daha şık valla. Şu menfezlere bakın. Aracın içi falan güzel olmuş, beğendim. Neler var neler yok. Dijital gösterge yok. Bakalım burada. Dijital kliması var. Şurada Type-C girişleri, CarPlay falan var. Stop start ayarları var. Keşke bunda elektrikli park freni koysalardı ya. Daha güzel olurdu. Evet, bu şekilde aracın içi de. Cruise kontrol ayarları var arkadaşlar. Bakın burada. Scala Premium'dan bu şekilde. 288.000 TL dediğim gibi fiyatı. Çok fazla detaya girmiyoruz. O yüzden yan taraftaki aracıma geçiyorum. Yan taraftaki aracımız Skoda Fabia B segmentinde bir hatchback. Fabia Premium 1.0 TSI 95 beygir. Bunun da fiyatı normalde 222.899 TL'ymiş. Ama kampanyalı fiyatı 205.000 TL arkadaşlar. Hatta biraz daha indirimleri oluyor. Yani bunun bir üst paketi var. Color Concept diye. Onun da fiyatı 215.000'e geliyor. O biraz daha dolu. LED'lerini yakalım ve etrafını dolanalım hemen bunun da. Dolanalım. Bunlar halojen yanıyor. Arkalarda yine Fabia'da LED yanıyor. 1.0 95 beygir. Aynı Polo'da olduğu gibi. Geri görüş kamerası bunda da yok. Şöyle plakalık ledleri var. Arka park sensörleri var. Bunun girişi premium arkadaşlar zaten. Bunun eliti yok. Bagaj hacmi de bu şekilde. 350 litre falandır herhalde. Çok küçük çünkü. Kapatalım. LED'ler güzelmiş ama hoşuma gitti. Ve şuraya bir köpek balığı anten koysalarmış. Bu araç dediğim gibi 205.000 TL arkadaşlar. Şöyle içini de göstereyim. Açalım. Tabi buralar hep sert. Krom kapı kolu var. Bunda da alkantara ve kumaş koltuk döşemesi var. Arkadan görünüm şöyle. Şimdi öne bakalım.
Bir dolusunda daha güzel özellikler geliyor. Bakalım, katlanır aynası yok. Krom kapı kolları. Alkantaralar. Güzel durmuş. Şu yanlar. İki kollu direksiyon. Bu da hoş durmuş. Dijital kliması var. Şu ekran birazcık büyük olabilirdi. Ama bu da yeterlidir fiyatına göre. Ama fiyatı da çok uçukmuş ya. USB girişi var. Bu şekilde Fabia. Fabia güzel ama fiyatı birazcık uçuk. Cruise kontrolü de var. Standart geliyor. Bu şekilde. Fabia'dan böyleydi. Bozayı'ya gelelim. Namı değer Bozayı. Skoda Kodiaq Premium 1.5 150 beygir. Bunun zaten videosu da kanalımda mevcuttu. Hemen bunun fiyatını söylemek istiyorum sizlere. Kodiaq Premium 400, burada 524.000 TL yazmışlar ama asıl fiyatı 459.000 TL'ye veriliyor arkadaşlar. Elite'i 424.000 TL, Prestige'i 525.000 TL'ye veriliyor. 1.5 150 beygir, 250 tork, 0-100 9.8, bagaj hacmi 720 litre. Bayağı geniş bir araç. Skoda Kodiaq. Bunu da ledlerini yakalım, öyle etrafını dolanalım isterseniz. Bunda katlanır aynası vesairesi var. Premium zaten Elite'in bir üstü olarak geçiyor. Sadece dijital gösterge paneli yok. Zaten Skoda'nın hiçbir modelinde Premium'da değil, Prestige'de geliyor arkadaşlar. Bu bahsettiğim dijital gösterge panelleri. Bakın şöyle ledlerimiz var. Jant lastik kombinasyonuna bakalım. 235 55 R 18 inçlik bir jant lastik kombinasyonu var. 55 yana 18 jant. Bu aracı zaten yeterli. Dodiklere bakın. Süspansiyon sistemi. Normal standart bir süspansiyon sistemi var. Ekstrem bir olayı yok. Bütün kapılarda anahtarsız girişi mevcut. Katlanır ayna ve yan sinyal lambaları led olarak yanıyor. Dediğimiz gibi bu araçların hepsi benzinli zaten. Artık Skoda'da dizel kalmadı arkadaşlar. Buz kıracağı da burada. Simply Clever. Şöyle cam tavanı da var. Panoramik. Bakın burada köpek balığı anten, tavan rayları. Evet, dediğimiz gibi full led arka stop grubu. Bunları beğeniyorum işte ya. Skoda bunları çok güzel yapıyor. Tekrar söylemek istiyorum bu aracın fiyatını. 459.000 TL'ye bu aracı satın alabilirsiniz. Ön arka park sensörleri, geri görüş kamerası, 720 litrelik bagaj hacmi var. Kendiliğinden açılmıyor. Bu sadece Prestige'de geliyor diye biliyorum. Bunlar yeni sürgülerimiz artık gördüğünüz gibi. Bakın şöyle göstereyim, 720 litre. Zaten Kodiaq'ın Prestige videosu gelecek arkadaşlar. Yeni bir Kodiaq aldık. Onun sizlere bütün detaylarını değinerek videosunu çekeceğim. Bir haftaya yakın sürede gelmesini bekliyorum. İnşallah beraber yapacağız. Dediğimiz gibi 720 litre.
Kodiaq düştü. Şöyle takalım. Heh, oldu şimdi. Arka kapılara bakalım. Dediğimiz gibi anahtarsız girişimiz bütün kapılarda var dedik. Buralar sert geliyor. Herhangi bir ambiyansımız yok. Aydınlatmamız. Halı kaplı. Bakın buralar. Buralar deri. Koltuklarımız tamamen kumaş. Herhangi bir kombinasyonu yok. Çok geniş ya. Baya baya geniş yani. Cam tavanı burada bakın. 12 voltluk çakmaklık girişi, menfezler, arkadan görünüm. Öne bakalım. Bakın burada da anahtarsız giriş var. Şimdi bir kör noktası vesairesi yok ama tabi şeyine göre, paketine göre. Bakın burada yine kodiaq kapı eşiğimiz. Buralarda yine halı kaplı eşya gözlerimiz. Dediğim gibi katlanır elektrikli yanaylarımız. Yine ambiyans yok. Buralar bu sefer yumuşak geliyor. Krom kapı kolları. Hafızalı koltuklarımız elektrikli ve hafızalı ayarlanabilir. Elite'de bunlar yok. Evet, cruise kontrol ayarlarımız var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde adaptif cruise kontrolü bu arada. Bunlar standart geliyor Kodiaq'ta. Bakın auto hold, elektronik park freni, dijital klima, multimedya ekranı. Güzel. Suni deri bir kol dayama. Bunun da içi bu şekilde. Dediğim gibi bu aracın fiyatı 459.000 TL'ye satın alabiliyorsunuz. Elim acıdı. Burada bir Octavia'cık var. Octavia Premium 1.5 benzinli 150 beygir. Şimdi bunun bütün paketlerini söyleyeceğim. 1.0 yok bayide, o yüzden hepsini söyleyeceğim. Şöyle söyleyeyim. Bakın buraya da yazmışım zaten. Elite'in fiyatı 339.000 TL. 1.5 Elite 362.000 TL. Premium'un fiyatı 1.0 Premium 357.000. 1.5 Premium Octavia 379.000 TL. Yani bu araç 406.000 liradan şu anda 379.000 liraya sizlere sunuluyor. ÖTV muafiyetine hiçbiri girmiyor. 1.0 Premium giriyordu, 1.5 Elite giriyordu. Mayıs ayında giriyordu ama artık ellerinde araç kalmamış. O yüzden maalesef artık alamıyorsunuz. Artık Haziran fiyatları ne olur bilinmez. 0-100 çok iyi, 8,5 saniye. 250 tork, 150 beygir. 4 silindir. E-Tech motorlu, elektrik teknolojili motorlu. Biliyorsunuz bunlar trafikte kaldığınız zaman sizlere daha iyi yakıt verileri sunmak için ayarlanmış motorlar. Aynı zamanda performans olarak 0-100'ünüzü geliştiren motorlar. Evet, o zaman şu Octavia'nın Premium'unun en full Premium zaten 1.6 Elite var. LED'lerini şuradan yakalım. Skoda Octavia. LED'ler bu şekilde yanıyor. Hepsi LED zaten arkadaşlar. Jant lastik nasıl? 55 yanak, 17 inç jant var üzerinde. Katlanır aynası vesairesi her şey var. Anahtarsız giriş ve çalıştırma bütün kapılarda mevcut. Bakın şu harika değil mi ya? Şuna ben bitiyorum işte. Benim bittiğim bir şey daha var Octavia'da. Bakın şimdi gösteriyorum, bekleyin. Geliyorum. İşte bu. Kayar led. Şu kayar led'e aşık olmayan yoktur herhalde. Çok güzel kayıyor ya. Vallahi şu Octavia'nın stop grubunu çok beğeniyorum. Kim ne derse desin.
Şimdi şu dörtlerini tekrardan kapatalım. Evet. 600 litreye yakın bir bagaj hacmi bizlere sunulan Skoda Octavia'nın bagajındayız. Bakın burada iki tane ledimiz var. Eşya gözlerimiz de burada arkadaşlar. Dediğim gibi 600 litreye yakın bir bagaj hacmi sunuyor. Panzorla beraber kalkan Octavia'nın bagajı. Bu şekilde. Kendi kapanmıyor, o kötü işte. Bir de kendi kapansa. Ama C segmentindeki bir sedanda artık bu kadar. Octavia'nın şimdi bakın burada köpek balığı anteni de var. Arka kapılarından girelim. Bu arada aracın rengini göstereyim. Buralar sert geliyor. Arkalarda herhangi bir ambiyansımız mevcut değil. Buralar bej gelmiş. Bakın şöyle suni deri. Şu eşya gözleri yine halı kaplı. Koltuklarımız tamamen kumaş. Gördüğünüz gibi. Burada bir telefon koyma yerimiz. Kumaş koltuklardaki ceplerimiz böyle. Arkadan görünümünü alayım. Ambiyansları görüyor musunuz? Çok güzel değil mi? Evet, bu şekilde. Tek sıkıntısı var. O da araçta cam tavan uyumlu değil. Yaptıramıyorsunuz. O yüzden çok geniş bir tavan var araçta. Öne bakalım şimdi. Hemen hemen bağır, hemen bağır. Sus. Heh. Gördüğünüz gibi katlanır ayna, elektrikli ve katlanır aynamız var. Buralarda yine ambiyanslarımız var. Bakın şöyle kırmızı. Ya karşı tarafta mavi yanıyor. Burada kırmızı yanıyor. Kişiselleştirebiliyorsunuz. Buralar suni deri. Buralar yumuşak geliyor arkadaşlar artık. Şuraya bir elektrikli koltuk gelebilirdi. Hafıza olmasına gerek yok ama elektrikli gelebilirdi. Mekanik gelmiş. Artık C segmentinde bir sedan da bu şekilde geliyor. İçi böyle. İşte bunun için oturmak istiyorum. Çünkü şu ambiyansları bir göstermek istiyorum. Cruise kontrol, pedal shift'ler, bakın hepsi var. Şu şey göstereyim mi? Hayalet ekranı. Evet. Bu şekilde bir hayat ekranı var. Kapıda açık bırakmışlar. Bu şekilde kocaman bir 10 inçlik bir ekran var burada. Bu en son açılmıyordu. Şimdi açılıyor mu bilmiyorum. Açılıyormuş. Güzel navigasyon da varmış. Bu ekranı ilk defa açıyorum bu arada. Fonksiyon hizmet dışı. Bunu açtırıyorsunuz tabii ki de. Evet, ekran bu şekilde arkadaşlar. Bakın park asistan ayarlarımız. Burada klima ayarlarını yapabiliyorsunuz. Shift by wire yeni nesil vites sistemi bu şekilde. Eşya gözü var ama kablosuz şarjı yok. Elektrik, park freni, auto hold. Burada da bir bej renginde yeni üzeri suni deri kaplı kol dayama. Şunlar çok güzel değil mi ya? Bir tek bana mı güzel geliyor şu detaylar? Ambiyanslarımız falan var. Güzel araç. Octavia'dan da çıkalım. Video çok uzuyor. Sizi çok uzun süre tutmak istemiyorum. Aha yandı. Ha bakın böyle. Böyle yakıp kapatabiliyorsunuz. Çok güzel. Haydi çıkalım. Şunu göstereyim. Octavia'dan da bu şekilde dediğim gibi bu Octavia'yı. Şu elin haline bakın, video çekeceğiz diye.
Odaklamıyor ama. İçerisi güzel. Beğendik. Hoşumuza gitti. Şimdi şurada da bir tane Octavia var. Bu ne? Aynısı mı? Evet, bu da aynısı. Bunu göstermeme gerek yok. İkisi de aynı zaten. Aha. Superb Elite. Rengi harika. Adı neymiş hemen öğrenelim. Gümüş. Gümüş rengi arkadaşlar. Şimdi Skoda Superb Elite paketi. Acaba kaç para? Bu aracın fiyatı normalde 440.000 TL. 31 Mayıs'a kadar geçerli olan fiyat listesindeki fiyatı 377.000 TL'ye satın alabiliyorsunuz. Comfort Plus geçen ay ÖTV muafiyetine giriyordu. Bu ay girmiyor. 358.000 TL'ye bırakıyorlar. Premium'u 428.000 TL. Burada varsa gösteririm. Yok. Prestige'i de şöyle göstereyim. 459.000 TL'ye kadar indirebiliyorlar. Hemen biletlerini yakalım. Elite'de neler var neler yok. Comfort Plus arasındaki tek fark ön park sensörlerinin olması. Başka hiçbir şey değil arkadaşlar. Yani başka ekstrem bir olayı yok. Panoramik sunroof zaten hepsinde opsiyonel geliyor. Ama rengi harika. Muhteşem bir araç gerçekten. Çok beğeniyorum bunu ya. Şöyle bir gelelim. Şu kromajlara bakar mısınız? Çok güzel. Jant lastik kombinasyonu işte bu farkları aralarında. 55 R 17 inçlik jant lastik kombinasyonu var. 55 yanak 17 inç jant var. Katlanması vesairesi her şeyi var. Bakın burada kartal gözü de var. Anahtarsız girişleri yok. Elit paketi olduğu için. En fullleri zaten Laurin Klement. Onun bir altı Prestige. Prestige daha güzel geliyor ama Elite falan da harika. Bakın buralar yumuşak geliyor artık. D segmentine geçtik. Buralar yumuşak olacak arkadaşlar. Buralar da yumuşak. Halı kaplı eşya gözleri. Superb kapı eşiği. Koltuklar baldır destekli. Gördüğünüz gibi çok detaya değinmiyorum. Şöyle gösterip geçeceğim. Defalarca videolarını çektim. Burada gördüğünüz gibi bir tane sunroofumuz var. Üstten de şöyle göstereyim. Burada da bir tane köpek balığı antenimiz var. LED'lerini yaktım mı ben bunu? Evet, yakmışım. Arkaya geldiğiniz zaman bakın böyle. Superb'ün stop lambaları. Prestige'de böyle geliyor. Bu harika zaten. Ona da geleceğim. Evet, Skoda Superb Elite paketi. Bu şekilde. Bagaj hacmi de yine aynı. Octavia ile hemen hemen. Yine geri görüş kamerası yok maalesef. Evet, eşya gözlerimizde bu şekilde gördüğünüz gibi. Oradan bagaja erişimimiz var. Çok geniş ya, anlatmaya gerek bile yok. Güzel, geniş. 12 voltluk burada çakmaklık girişlerimiz, kancalarımız, torbalarımızı asmak için. Harika. Yine elimizle kapatıyoruz. Tak.
Gördüğünüz gibi. Arka park sensörlerimiz de var. Evet. Ön taraftan şöyle göstereyim Elite paketini. Önden böyle gözüküyor. Kol dayamasının altında böyle soğutma var arkadaşlar. Bakın şu ekran Prestige'de bir tek hayalet geliyor. Onları göstereceğim zaten. Cruise kontrol vesaire her şeyi var. Dijital kliması, autofold, elektronik park freni hepsi araçta mevcut. Şöyle göstereyim. Katlanır aynası da, elektrikli aynaları da var. Bu şekilde. Superb Elite'den de bu şekilde. Tekrardan söylüyorum fiyatını. 377.000 TL'ye kadar alabiliyorsunuz. Şimdi burada da bir Karoq var sanırım. Ne bu? Evet, bu da Karoq Premium arkadaşlar. Bunun fiyatını hemen söylüyorum. Şöyle Karoq Premium 1.5 benzinli 150 beygir. 427.000 TL demiş. Bunun zaten kanalımda videosu var. Bunun fiyatı 376.000 liraya kadar iniyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Karoq Premium fiyatı. Tekrardan bakayım. Karoq Premium 379.000 TL'ye kadar iniyor. Prestige'de 415.000 TL'ye alabilirsiniz. LED'lerini yakalım. Aracı gösterelim hemen. Bakın LED'lerimiz bu şekilde yanıyor. Karoq'ta etrafını gezeyim. Ön arka park sensörleri var. C segmentinde bir SUV. Rakipleri Seat Ateca olsun, C5 Aircross olsun. Bakın şöyle ledlerimiz var. Bagaj hacmini. İlk önce bagaja bakalım, sonra hacmini söyleriz. Geri görüş kamerası yine yok. Bagajı bu şekilde. Yine ledlerimiz var buradan. Koltukları buradan yatırabiliyorsunuz. Burada kancalarımız var. İleri geri hareket ediyor bunlar. Bakın şöyle. Eşya gözlerimiz burada. Evet, bu şekilde. Elimden geldiğince göstermeye çalışıyorum işte arkadaşlar. Birazcık da hızlı olmam lazım. Şöyle bagajını kapatalım. C segmentinde bir SUV dedik. LED'ler güzelmiş. Hemen şöyle bagaj hacmine bakalım kaç litreymiş. 520 litre bagaj hacmi varmış arkadaşlar. Arkalara bakalım. Kapıyı açalım. Kapılar buralar sert geliyor. Önler yumuşak. Yine aydınlatması vesairesi yok. Şurada bir halı kaplı eşya gözü yok. Bakın koltuklarımız kumaş. Arkadan şöyle görünümünü alayım. Buralarda 12 voltluk bir giriş ve menfezimiz var. Dediğim gibi 379.000 TL şu anda bu aracın fiyatı. Köpek balığı anteni de var. Bir sunroofu yok arkadaşlar. Anahtarsız girişimiz ön kapılarda mevcut. Şunu bir kapatalım. Aracın içini göstereyim. Yine Skoda. Gördüğünüz gibi. Buralarda ambiyanslarımız var artık. C-SUV'a geçtik. Krom kapı kolları. Katlanır ayna, elektrikli. Mekanik ayarlanabilir sürücü koltuğu. 3 kollu bir direksiyon. Buralarda da ambiyanslarımız var ve buralardan şöyle devam ediyor. Gördüğünüz gibi bir tek arkalarda yok.
Klasik multimedya ekranı 8 inçlik Bolero. Buralar eşya gözlerimiz. Type-C girişi, CarPlay her şey var. Dijital kliması, stop start ayarları, park sensörleri, ön arka var. DSG şanzımanımız, auto hold, elektrikli park freni. Bu şekilde suni deri bir eş, koltuk kol dayaması. Ama maalesef dijital gösterge paneli yok. Bunu bir tek Prestige'e göreceğiz sanırım. Cruise kontrol ayarları yine araçta mevcut. Ama adaptif değil. Şuralar harika. Şurada da bir eşya gözü var. Bakın. Karoq'ta. Kendinden karan dikiz aynası. Evet, bu da bu şekildeydi. Şimdi her şeyini kapattık. Son geldik artık. Burada Skoda Superb Prestige. Bunun fiyatı 531.000 TL'ymiş. Ama indirimli fiyatı 459.500 TL'ye veriliyor. Biraz daha belki iyidir fiyatı. Ay beyazı rengi var. Panoramik sunroof bir tek opsiyonel 7000 TL. 150 beygir, 250 tork, 4 silindirli, 9.2 saniye hızlanması varmış. Bu iner arkadaşlar. O fazla, o 9.2. 595 litre bir bagaj hacmi var. Şimdi bunun hemen bir ledlerini yakıp geliyorum sizlere. Superb'ün en güzel arabası ama en de pahalı arabası arkadaşlar maalesef. Şöyle göstereyim, yine full led farklı tasarımları var. Burada işte kromlarımız var gördüğünüz gibi. Şöyle geniş göstereyim. Ön park sensörleri vesairesi var. Gördüğünüz gibi Skoda Superb'de artık bu araca geldiğim için bütün kapılar anahtarsız girişli ve çalıştırmalı. Jant lastik kombinasyonu bunda artık 18 inç oluyor. 45 yanak 18 inç. Bunu 19'da yapabiliyorsunuz diye biliyorum. Arkaya doğru gelelim artık. Efsane stop grubu Skoda Superb'de gördüğünüz gibi full led. Çok beğeniyorum ya. Gerçekten çok güzel led yapıyorlar. Şöyle göstereyim iyice. Ön arka park sensörleri, her şey var. 595 litre bir bagaj hacmi. Geri görüş kamerası artık geliyor. Elektrikli bagajı var. 595 litre. Bayağı geniş ya. Çok geniş. Kapatalım. Evet, tekrardan tekrardan söylüyorum. Bu aracın fiyatı 459.000 TL'ye satın alabilirsiniz arkadaşlar. Şurada bir köpek balığı antenimiz var yine. Artık arka kapıları girişimizi yapalım. Makam perdelerimiz de burada. Buralar artık yumuşacık geliyor ve ambiyanslarımız yine burada mevcut. Buralarda yumuşak, buralarda artık suni deriler, krom kapı kolları, halı kaplı bir eşya gözü, Superb kapı işi, yarı deri yarı alkantara, Superb'ün muhteşem koltukları. Artık D segmentini gerçekten karakterini yansıtan bir araç. Skoda Superb'ün Prestige paketi. Bakın buradan bu koltuğu yan taraftan da bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz elektrikli olarak. İçeriden görünüşü böyle.
Skoda Superb'de. Öne bakalım. Anahtarsız giriş ve çalıştırmamız var dedik. Şunu kapatalım. Burada da yine gördüğünüz gibi ambiyanslarımız var. Yumuşacık, yumuşacık, yumuşacık. Katlanır ayna hem de elektrikli. Buralarda eşya gözleri halı kaplı. Hafızalı elektrikli koltuklarımız geliyor artık. Şöyle göstereyim. Malzeme kaliteleri yumuşacık. Prestige ile beraber gelen hayalet ekranımız yine burada mevcut. Gördüğünüz gibi Prestige'e kadar hayalet ekran gelmiyor Skoda'da. Cruise kontrol ayarlarımız var. Şöyle göstereyim. Auto hold, elektrikli park freni, park sensörü, sürüş modları geliyor artık. Stop start ayarları, dijital klima, yine 8 inç Bolero multimedya sistemi. Ön tarafı şöyle göstereyim. Arkadan gelelim. Gördüğünüz gibi Skoda Superb'de dijital kendinden kararan dikiz aynası vesaire. Evet, artık bunu da gösterdiğimize göre rahatlayabiliriz diye düşünüyorum. Bütün araçları gösterdim. Fabia, Scala. Bir tek Kamiq yok burada. Kamiq hariç bütün arabaları gösterdim sizlere. Elite'i buldum. 382.000 TL'ymiş fiyatı. Artık Elite'de 339.000 TL'ye satılıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şöyle göstereyim. Bunlar yine LED olarak yanıyor. Premium'dan ne farkları var derseniz dışarıda çok fazla bir farkı yok. Baktığınız zaman bakın şöyle Premium'dan farklı olarak işte krom cam çerçeveleri yok. Buralarda tüm kapılarda yine anahtarsız girişi var. Kumaş koltuklar geliyor. İçine binelim de gösterelim. Bu arada E-Tech olduğu için buralarda akülerimiz var. Piller şarj oluyor. Halı kaplı eşya gözlerimiz ve aracın artık içi. Premium'dan ne farkı var? Dijital gösterge paneli yok. Gördüğünüz gibi analog ekran var. Katlanır aynası var mı? Katlanır ayna da yok arkadaşlar gördüğünüz gibi. Premium'dan farklı. Yoksa burada bir auto hold park freni. Eşya gözleri böyle. Shift by wire sistem burada yine. Bu biraz daha küçük bir ekran geliyor artık. Farkları bunlar. Çok zevkli. Hadi çıkalım. O zaman şimdi gidelim. Artık değerlendirmemizi yapabiliriz. Hadi çıkalım. Video sonu değerlendirmeme hoş geldiniz arkadaşlar. Fiyatlar gördüğünüz gibi yine çok fazla hoşumuza gitmese de güzel kampanyalar var. 31 Mayıs'a kadar geçerli olan bu fiyatlar son bir hafta yani. Haziran ayında artık fiyatlar ne olacak? Çok fazla bir tahminimiz yok. Benim de bir tahminim yok. Çünkü döviz bu şekilde ilerledikçe, yukarı çıktıkça fiyatlar ne durumda olur bilmiyorum. Ama Skoda tarafında çok fazla üzüleceğinizi zannetmiyorum. Hani onlar zaten kampanyayı yapıyorlar. Ama tabii ki de yine araçların fiyatları artıyor mu? Artıyor. Yani Scala Premium mesela kaç ay önce %50 ÖTV diliminde geziyordu.
230 bin liraydı. Bugün 288 bin TL olmuş. Zam üstüne zam gelmiş. Artık bilmiyorum fiyatlar ne olacak. Umarım düzelir. Fiyatlar evet birazcık uçuk ama baktığınız zaman stoklar artık tamamen gelmiş. Nisan'da yaşadıkları, Mart'ın sonunda, Nisan'da, Mayıs'ta yaşadıkları stok sıkıntıları bitmiş ve bütün araçlar gelmiş artık. Bayinin adını söylerim. Bana buradan Instagram adresine ulaşın. Söyleyeyim arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdaki butonlardan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Umarım siz de beni seviyorsunuzdur. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.